Buradan da şeyler alabilirsiniz ya, böyle görüntüler çekebilirsiniz. Vitrinde de mesela.
Şimdi benim adım Şaban Şükrüoğlu. Baba mesleğini yapıyorum. Hasir bilezik imalatı yapıyorum. Yalnız bende mesela tek branş değil. Bende 10-15 branş var. Telkari var, habbe var, kişiş var, ne desem var bende. Çünkü eski ustalardan gördüğüm için hepsi bende var. En son usta benim.
Kaç yıldır
Yani şu anki en son usta benim. Benden evveli yok. Benden sonraları var. Yani benden sonra benden küçük olanlar var. Mesela 45, 50. 50 de yok da 30-35 yaşlarında var. İyi ustalar var, yapıyorlar. Ben hemen hemen tahmin edersemse babam da kuyumcu olduğundan dolayı 9 yaşında başladım mesleğe. Yani 9 yaşında çıraklık yaptım. Ta şimdiye kadar çalışıyorum. Hemen 12, 40-50 sene oldu.
Peki bu işi kimden öğrendiniz? Nasıl öğrendiniz?
Babamdan öğrendim ben bu işi. Şimdi ben babam çarşıda esnaftı, imalat yapıyordu. Beni başka yere verdi kuyumcu olarak. Çırak olarak başka yere verdi. Verdiği usta da onun çırağıydı. Yani çırağın yanında beni bıraktı. Orada ben 8 sene çalıştım. Ali Çölbay isminde bir usta vardı. Onun yanında çalıştım. 8 sene orada çalıştım. Oradan çalıştıktan sonra o zaman ben hasiri bilmiyordum. Yani diğer pres mres işleri çalışıyor, sıcak döküm çalışıyoruz biliyorum. Hasiri bilmiyordum. Askere gidip geldikten sonra ben hasiri öğrendim. Ve daima öğrendiğimin üstüne katarak, hep katarak, katarak, katarak şimdi işte mükemmel hasir yapıyorum. Hem yapıyorum hem de benim stajyerlerim de vardır. Onlara da yani iki tane bayandır. Onlara da öğretiyorum.
Peki bu mesleğe ilgi var mı?
Bu mesleğe erkeklerden ilgi yok, bayanlardan çok ilgi var. Çünkü erkek geldiği zaman diyor ki efendim bana ne kadar para vereceksin? Sanata bakmıyor. Paraya bakıyor. Öyle bayanlar var üstüne para verip öğreniyorlar. Sırf işi öğrenmesi için. Bak dedim ya iki tane mesela stajyerim var, ben onlara staj verdim. Şimdi mesela başka bir olgunlaşmada hasir ustası olarak çalışıyor.
Peki bu hasır el yapımıyla fabrikasyon arasında.
Şimdi hasir hepsi el yapımıdır. Yalnız sonradan bunu döküme çevirdiler. Şimdi komplesi döküm yapmaya başladılar. Döküm yaptıkları zaman hasirin bir hasir işçiliği kalmıyor. Çünkü döküm yaptığı zaman tek parçadır. Dökümdür. Tek parçadan döküyorlar. Lazerle CNC makinesiyle onun işlemini yapıyorlar. O tek parçadır. Ama hasir dediğin el örgüsü olması lazım. Niye el örgüsü? Çünkü elde takıldığı zaman esnemesi lazım. Şimdi çelik eğilir. İkinci sefer düzelttiği zaman kırılır. Yani ben döküm hasiri önermiyorum. Ama işlenmiş, elle işlenmiş, özel işlenmiş hasirleri öneriyorum. Ömür boyu garantilidirler. Yani devamlı kullanırlar. Yani kırıldığı zaman tekrar imalat yapılıyor. Ama döküm kırıldığı zaman yapılmıyor.
Anladım.
Çünkü delik döküm şeye benzer. Soğuk döküm olduğu için pike benzer. Pik nasıl yere düştüğü zaman, eğildiği zaman, düzeltmeye kalktığı zaman kırılıyor. Döküm de aynı o şekildedir.
Peki bu senin işin?
Bizim mesela bana gelen müşterilerden ben 3 gram işçilik alırım. Yani altın siparişi getirirler, para getirirler, altın getirirler. Yaparım, bitiririm, 3 gram işçilik alırım. Atölye çıkış fiyatı. Ama başka yerde aldığı zaman 6-7 grama da alıyorlar.
Tamam, teşekkür.
Yani bize gelen müşteri daima kârdadır.